Ah be Toprak, yanıyorsun bebeğim. Neredesin kahraman ya, neredesin? Toprak. Bebeğim. Toprak. Toprak kalk, kalk bebeğim. Hadi hastaneye gidiyoruz bebeğim. İyi olacaksın aşkım. Hadi bir tane. Hadi bir tane.
Nasıl oldu Defne?
Daha iyi, atlattı.
Ay, halasının kuzusu.
Ya hastaneye nasıl götürdüm bilmiyorum. Ama çok şükür iyi şimdi.
Maşallah. Doktorlar, hemşireler çok ilgilendiler, şükürler olsun.
Keşke ben gitseydim dün Defne'nin yanına. Siz helak oldunuz.
Seni beni var mı kızım? Oğlan iyi ya, boş ver gerisini.
Kuzum benim sabaha kadar hiç uyumadı, hiçbir şey yemedi. Ben ona bir çorba yapayım. Ece'ye de bakarım.
Ben de geleyim.
Allah korudu vallahi Ziya Bey. Eğer Defne vaktinde götürmeseydi sakat falan kalabilirdi. Allah bu kızdan razı olsun.
Kahramanı bir daha aradın mı?
Aradım tabii, aramaz olur muyum? Açmıyor. Celal'i de aradım. O da Reşadiye'deki evdedir dedi.
Bu iş böyle gitmez Kıymet Hanım. Gitmez. Gelecek, evinde çoluğunun çocuğunun başında duracak. Bu iş bugün bitecek. Görürsün.
İnşallah. Oh canım benim.
Ay hasta çocuğu nereye götürdü şimdi babam? Daha yeni hastalıktan kalktı, iyice üşütecek.
Ah, bize laf düşmez. Bir bildiği vardır. Dedesi o da.
Allah herkesin bir bildiği var zaten, bin şükür. Neyse ben kızlara bakayım.
Ziya Baba konuşmuş mu kahraman? Ne demiş kahraman?
Az sabırlı ol kızım. Ziya Bey kafasına bir şey kodumu yapar. Yalnız kimseye renk verme aman.
Tamam.
Yavrum, canım bak gözler aynı sen. Defne, hiç üzülme kahramanın haline kızım. Yavaş yavaş kendine gelecek.
Bilmiyorum Kıymet anne. Hiç istemiyor gibi.
İsteyecek kızım. Sen onun ilk göz ağrısısın. Eski güzel günlerinizi hatırlayacak. Elif'i unutacak. Ama sakın ola hata yapıp sitem etme, olur mu güzel kızım? Anlayışlı ol. Yanında olduğunu bilsin. Huzuru sende bulsun, tamam mı?
İnşallah öyle olur.
Olacak, olacak kızım. Hadi gel bakalım şimdi masayı nereye kuracağımıza karar verelim. Ben diyorum ki havuzun kenarına koyalım. Ne dersin?
Olur. Kıymet anne. Çok teşekkür ederim. Bana çok destek oldunuz. Göreceksiniz sizi hiç yanıltmayacağım. Kahramanı iyileştireceğim. Bugün hayatının en doğru kararını verdiğini anlayacak yeniden. Yeniden kocam olacak. Kocaman bir aile olacağız.
Hadi bakalım.